Yenigün TV'den herkese merhabalar. İzmir Etkinlik Haritası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere önümüzdeki hafta İzmir'de yer alacak etkinliklerden bahsedeceğim. Tiyatrodan sergilere, hatta vizyondaki filmlere kadar pek çok yapımdan bahsedeceğiz. Sözü çok da fazla uzatmadan dilerseniz başlayalım. Ufak bir not eklemek istiyorum. Bu programda bahsedeceğim etkinlikler 2 Aralık ve 8 Aralık 2023 tarihlerini kapsayacak. Bu nedenle planlamalarınızı yaparken ajandanıza bu tarihleri not etmeyi unutmayın. İlk etkinliğimizle başlayalım. Benim de çok çok sevdiğim Küçük Prens müzikli danslı tiyatro olarak Alsancak'ta çocuklar için gösterime girecek ama bence yetişkinler de katılabilir. 2 Aralık Cumartesi günü saat 1'de Alsancak Gazi Ortaokulu sahnesinde hem yetişkinler hem de çocuklar bu etkinliğe katılım gösterebilir. Oyunun süresi 50 dakika, 3 yaş ve üzeri için uygun olduğunu söylemem mümkün. Bilet fiyatının da 100 lira olduğunu söyleyebiliriz. Dünya Edebiyatı'nın en önemli eserleri arasında kabul edilen Küçük Prens oyunu Baykuş Çocuk Tiyatrosu tarafından İzmir Alsancak Gazi Ortaokulu tiyatro sahnesinde perdelerini açmaya hazırlanıyor. Şimdi yeni tiyatro ödüllerinde yılın en iyi yapımı ödülünü alan bir tiyatroya geliyoruz. Çılgın Zamanlar. Bu etkinlik Güzelbahçe Kültür Merkezi'nde 2 Aralık 2023 tarihinde gerçekleşecek saat 8'de. Bilet fiyatı 250 lira. Nasıl gidebilirsiniz? Fahrettin Altay Aktarma Merkezi'nden 82'ye ya da 321'e binerek Güzelbahçe Kültür Merkezi'nin önünde inebilirsiniz. Veya 8 numaralı otobüs ile ya da dolmuşlarla sahil kesiminde inerek Kültür Merkezi'ne kolayca gidebilirsiniz. Oyun iki perdeden oluşuyor. Toplamda 120 dakika sürüyor. Ünlü oyuncular Hakkı Ergök, Kemal Başar, Zeynep Gülmez'in başlıca rollerini oynadığı Sam Bobrick'in dünyaca ünlü komedisi Türkiye'de ilk kez sergileniyor. Miles 30 yıllık karısını yarı yaşında bir kadınla evlenmek için terk etmiştir ve her şeye sahip görünür. Çekici bir eş, iyi bir iş, güzel bir ev ve evliliğinde mutlu bir kız. 6 ay sonra genç ve çekici karısı onu terk eder, ortağı fena kazıklar ve kızının evliliği çatırdamaya başlar. Ayrıca harika görünen eski karısı genç erkek arkadaşıyla yaşamak için dairesini satın almak istemektedir. Barış Manço, Cem Karaca ve Tanju Okan'ı sever misiniz? Öyleyse sıradaki etkinliğimiz tam size göre. Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde 2 Aralık Cumartesi günü saat 8'de harika bir konser sizi bekliyor. Üstelik bu etkinlik ücretsiz. Barış Manço, Cem Karaca ve Tanju Okan şarkılarından oluşan Üç Büyükler konseri, Tevfik Rodos'un etkileyici yorumu, Zafer Çebi ve orkestrası eşliğinde ve Kürşat Başar'ın anlatımıyla sizlerle buluşuyor. O yıllara birlikte döneceğimiz ve nostalji rüzgarının eseceği bu konser yoğun istek üzerine sizleri bekliyor. Peki Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'ne nasıl gidebilirsiniz?
Metro ile Fahrettin Altay durağında inip 10-15 dakika civarı yürüyerek buraya ulaşabilirsiniz ya da Halkapınar yönünden geliyorsanız tramvaya binebilirsiniz. Aynı şekilde Fahrettin Altay'dan da tramvaya binebilirsiniz. Ahmet Adnan Saygun Kültür Merkezi durağında inerek çok daha az bir şekilde yürüyüp bu merkeze ulaşabilirsiniz. Sıradaki etkinlik beni çok heyecanlandırıyor çünkü 2023 yılında en çok dinlediğim müzik grubu Dolu Kadehi Ters Tut ve kendileri 2 Aralık Cumartesi günü İzmir'de konser verecekler. Bilet fiyatı 450 lira ve bu konser Hangout'ta gerçekleşecek. Saat 10'da olduğunu da söylemeden geçmeyeyim. Peki Hangout'a nasıl gidebilirsiniz? Sanayi metro durağına çok yakın burası. Sanayide indikten sonra kısa bir yürüme mesafesiyle birlikte çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Uğurhan Özay, Mürsel Oğuzcan Ava tarafından 2014 senesinde kurulan Dolu Kadehi Ters Tut, ülkenin dört bir yanında önemli mekanları dolduran konserlere imza attı. Hızlı ve sağlam adımlarla yükselmeye devam ederek kariyerlerini en başından beri bağımsız bir şekilde yürüten ikili, milyonlarca dinleyiciye ulaştı ve Türkiye'nin en çok dinlenen sanatçılar arasında yer almaya başladı. Koro dinlemeyi sever misiniz? Kimi insanlar sever, ben de sevenlerden birisiyim. Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde 3 Aralık Pazar günü çok güzel bir etkinlik gerçekleşecek. Dünya Koro Müziği Günü'ne özel saatlerce süren bir etkinlik planlamışlar. 3 oturumda gerçekleşecek bu etkinlik ve tamamen ücretsiz bir şekilde gerçekleştirilecek. Salon kapasitesi dolana kadar seyirci kabulü yapacaklar. Dünya Koro Müziği Günü kapsamında 3 Aralık 2023 Pazar günü İzmir'de faaliyet gösteren birbirinden değerli 22 çok sesli koro performanslarıyla Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde dinleyicileriyle buluşacak. Sıradaki etkinliğimiz yine beni çok heyecanlandıran etkinliklerden birisi. İzmir'in semtlerine ilgi duyuyorsanız ve şehrin görünümleri sizi heyecanlandırıyorsa bence bu etkinliğe bir şans verebilirsiniz. Performans İzmir 23 çeşitli ilçelerde gösterime girecek. 30 Kasım 3 Aralık 2023 tarihleri arasında Basmane, Ege Mahallesi, Kemeraltı ve Tepecik sokaklarında İzmirlilerle buluşacak Performans İzmir 23 gösterilerinde bu sene performans sanatçıları, modern sanat dansçılar, folklorik dansçılar, sokak tiyatroları, akrobasi, pandomim gibi onlarca performans İzmirlilerle buluşacak. 2 Aralık Cumartesi saat 7'de Ege Mahallesi Nefes tiyatro oyunu gerçekleşecek. Yine 2 Aralık Cumartesi günü saat 8'de aynı yerde bir akşamüstü tiyatro oyunu gerçekleşecek.
3 Aralık Pazar günü saat 5'te Basmane'de Pandomim performans gösterisi olacak. 5.30'da Neşet Ertaş gibi isimli müzikal oyun, 6.30'da ise Basmane Latin dans gösterisi gerçekleşecek. Fotoğraf sergilerine gitmekten hoşlanıyor musunuz? Ben şahsen çok seviyorum. Özellikle şehirlerle ilgili olan sergiler beni hep içine çekmiştir. Uzun süre o fotoğrafların, tabloların önünde durup düşüncelere dalmak, o kaldırımların büyüsünü izlemek, bilmiyorum, beni çok heyecanlandırmıştır. Eğer siz de benim gibiyseniz sıradaki etkinlik tam size göre. Külden Medeniyete Kültür Park fotoğraf sergisi İzmir'in değişimiyle alakalı. Özellikle İzmir yangını gibi kentlerin görünümlerine ilgi duyan kişiler bu etkinliğe mutlaka şans vermeli. Serginin girişi yangın öncesi İzmir'de ticaret ve kervan fotoğraflarıyla başlıyor. İzmir'in görkemli günlerinin izlenebileceği fotoğrafların ardından diğer salonda İzmir'in kurtuluşu, yangın zamanı ve yangın sonrası, toparlama döneminde İzmir, fuar fikri, 9 Eylül panayırı ve fuar inşası ile ilgili çalışmalar seyircilerle buluşuyor. Salon ve koridorlarda fuarın kapılarıyla başlayan yeni üretimler ve koleksiyon fotoğrafları yer alıyor. Salonda kapılar, havuzlar, göller, Luna Park, paraşüt kulesi, fuar açılış törenleri ve heykellerin yer aldığı koleksiyon fotoğrafları ile yeni üretimler yer alacak. Şimdi ise 93 ve 94 yıllarında jüri özel ödülü, en iyi aktris, en iyi görüntü yönetmeni, en iyi kurgu ve en iyi Avrupa filmi ödülünü alan bir filmin İzmir'de gösteriminden bahsedeceğim. İzmirliler aslında yeniden sinematek etkinliklerine alışkındır. İşte bu ayki filmimiz de şehirde izleyebileceğimiz. Türkçe adıyla Üç Renk, Mavi ismiyle bilinen bu yapım 3 Aralık 2023 tarihinde İzmir Sanat'ta yayınlanacak. Filmin konusu ise şöyle. Üçlemenin ilk filmi olan bu yapımda Julie, müzisyen olan kocasını ve kızını bir trafik kazasında ölüme teslim eder. Julie'nin iki seçeneği vardır. Ya geçmişin gölgeleriyle yaşayacak ya da geleceği şekillendirmek üzere şimdi de yeni bir hayat kuracaktır. O yaşama tutunmayı ve yeni hayatı yaratmayı seçer. Ancak özgürlük kolay elde edilen bir şey değildir. Acı veren hatıralardan, geçmişten uzaklaşarak tam anlamıyla özgürleşmek kolay değildir. Yolu hiç şüphesiz zorlu ve çetin olacaktır. Bu nedenle çok şeyle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Peki İzmir Sanat'a nasıl gidebilirim diye düşünüyor olabilirsiniz. Ulaşım için vapur, izban, tramvay gibi ulaşım araçlarını kullanabilirsiniz. Özellikle İzmir Sanat Fuar'ın 26 Ağustos kapısına çok yakın bir yürüme mesafesinde. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Ayrıca etkinliğin ücretsiz olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Bu hafta sizler için seçtiğimiz etkinlikler bu şekildeydi. Umarım hafta sonu ve hafta içi planlarınızı yaparken bunlardan birine yer verirsiniz. Haftaya İzmir Etkinlik Haritası'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın.